Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba. Hoş geldiniz. Seçime kaldı, bugünü saymazsak dört gün. Şok dezenformasyonlar, şok algılar yaratma, yani çamur at izi kalsın günlerindeyiz. Pazar gününe kadar montajlı resimlere, montajlı görüntülere ve yapılacak türlü algı oyunlarına dikkat diyorum. Özellikle Ekrem İmamoğlu hakkında sosyal medyada pislik saçılacak. P K K'lı denilecek, mason denilecek, ajan denilecek ve her şey söylenecek. İşte daha dün olanları biliyorsunuz. Güya Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti İstanbul İl Başkanları protokol imzalayıp seçim için işbirliği kararı almış ve ortak bildiriyi kamuoyuna açıklamışlar. Seçime kadar bu sahte protokol benzeri daha çok şey yapacaklar. İslamcılar bu işlerin piridirler. bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde rakip gördükleri Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a montajla mason cübbesi giydirilmiş resmini üç milyon adet gazeteye basıp bütün ülkeye bedava dağıtmışlardı. O yalan ve iftira seçim sonrası mahkeme kararıyla kanıtlandı ancak atı alan Üsküdar'ı geçti, Refah Partisi kıl payı da olsa birinci oldu. Keza geçtiğimiz Mayıs ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yapılan P K K montajı hepimizin bildiği bir başka örnek. İktidarın bu saatten sonra yapabileceği artık sadece şok algı yaratmaktır. Böyle bir şeyin Ankara'ya pek etkisi olmaz, zira Mansur Yavaş seçimi büyük bir farkla garantilemiş durumda. Hedef alınacak isim Ekrem İmamoğlu olacak. Gerçi İmamoğlu da beş ayrı araştırmaya göre dört ile on bir puan arası önde görünüyor. Son olarak Metropol dün on puan fark olduğunu açıkladı. İmamoğlu rüzgarını teyit eden bir başka şey, televizyon programında alınan yüksek reytingdir. Ekrem İmamoğlu önceki akşam Sözcü T V'de dizileri bile geçip açık ara birinci olurken aynı saatte C N N Türk'te olan Murat Kurum onun yarısı kadar bile izlenmedi. Bütün araştırmalarla sabit, Ekrem İmamoğlu DEM Partililerin yüzde ellisinden, İyi Partililerin de yüzde altmış yedisinden oy alıyor.
Keza Milliyetçi Hareket Partililerden yüzde on bir, A K P'lilerden de yüzde sekiz buçuk alıyor. Bunun anlamı İmamoğlu bir bakıma İstanbul halkının ortak adayı demek. Çok olağan dışı bir şey olmazsa bu tablonun dört beş gün içinde ters yüz olması zordur. yüzde on altılık kararsız bir kütle var lakin onların tamamı A K P seçmeni değil. Özetle günlerdir söylediğimiz gibi Tayyip Erdoğan İstanbul'u bir kere daha kaybetme eşiğinde. Sahaya on yedi bakan ve bürokratları sürmesi bundan. bin dokuz yüz kırk altıdan bugüne ilk defa seçim güvenliği sağlama görevi olan İçişleri, Adalet ve Ulaştırma Bakanları esnaf esnaf, sokak sokak gezip iktidar adayına oy istiyorlar ki bu bakanlar siyasetçi değil, teknokrat. Yine tarihimizde ilk defa Dışişleri Bakanı sahadadır ve seçmeni ikna peşinde. Oysa Hakan Fidan an itibarıyla Belçika'da olmalı ve Türk mahallesine saldıran P K K olayının P K K teröristlerinin hesabını sormalıydı. Bütün bunlara rağmen A K P ve adayı Murat Kurum yükselmiyor, düşüyor çünkü verilen bu görüntüler sadece yapılan haksızlığı değil, aynı zamanda telaşı, paniği resmediyor. Tayyip Erdoğan devleti bu şekilde açıktan seçime sokarak Ekrem İmamoğlu'na mağduriyet bahşetti. Buna paralel olarak Erdoğan'ın taşra illerinden Murat Kurum'a oy istemesi de İmamoğlu'na artı yazdı, artı yazıyor. Gelelim bu tablonun okumasına. Sürpriz olmaz ve seçim Ekrem İmamoğlu'nun zaferiyle sonuçlanırsa bunun birden çok anlamı, birden çok mesajı olacak. Birinci husus, İmamoğlu matematiği de yenmiş olacak. Öyle zira A K P, M H P, İYİ Parti, DEM Parti, Büyük Birlik Partisi ve Hüdapar cephesini çökertecek ki bunların kağıt üzerindeki oyu yüzde yetmişin üstündedir. İkinci husus, Tayyip Erdoğan'ı sandıkta, üstelik en çok önem verdiği yerde İstanbul'da üçüncü kere yenecek, yere serecek ve karizmasını bitirecek.
Üçüncü nokta, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'la beraber muhalefetin iki önderinden biri olacak ve Tayyip Erdoğan'a siyasi alternatif yaratılacak. Kazanılacak İstanbul zaferi muhalefete psikolojik üstünlük sağlarken iktidarı moral çöküntüsüne taşıyacak, tökezletecek ve de ekonomide acı, radikal önlemler almasına da engel teşkil edecek. Özetle İstanbul seçimi Tayyip Erdoğan'ın siyasi geleceğini de yarınlarını da belirleyecek. Sorulan sorulardan biri de böyle bir tablonun nasıl, niçin oluştuğu, yani kurulan direkt dolaylı ittifaklara rağmen Ekrem İmamoğlu'nun nasıl aşağı çekilemediğidir. Ekonomik çöküş, ekonomik yıkım en temel gerekçe, en temel argüman. Basın iktidarın elinde, sansür var, yansıtılmıyor. Türk tarihinde ilk defa domates ve salatalık bile tane ile alınır satılır hale geldi. Yani ülke insanı o kadar fakirleştirildi ki böyle bir şey savaş yıllarında bile görülmedi, olmadı. Birileri slogan zannediyor fakat gerçek Türkiye'de on altı milyon aile açlık sınırının neredeyse yarısı olan bir maaşla geçinmeye uğraşıyor, geçinmeye çalışıyor. Bu gerçeklikten hareketle Tayyip Erdoğan'a ve iktidara kızılması eşyanın tabiatı gereğidir. Erdoğan'ın bir yanılgısı da Ekrem İmamoğlu'nu Kemal Kılıçdaroğlu gibi görmesidir ki öyle olmadığı ortada. İmamoğlu Metropol'ün dünkü anketine göre İstanbul'da rakibi Tayyip Erdoğan olsa bile iki puan fark atarak kazanıyor. Kısaca ekonomik çöküş ilk defa bu seçimde sonucu belirleyecek gibi görünüyor. Var olan ekonomik yıkımı bizzat Tayyip Erdoğan dün yine kendi ifade etti ve dedi ki bu enflasyonda emekliye ne verirsek eriyip gidiyor, dipsiz kuyu gibi bir hal var. Bu doğru, lakin bunun sorumlusu inler, cinler, uzaylılar değil, ülkeyi yirmi iki yıldır yönetendir, ülkeyi bu hale getirendir. Nas var nas deyip faiz sebep, enflasyon sonuç bakışını dayatandır. Türkiye'yi ideolojik saplantılara deney tahtası yapıp inat ve ısrar edendir. O ismin Tayyip Erdoğan olduğunu artık Türkiye'de kundaktaki bebekler bile biliyor.
Ekonomik yıkıma ilave olarak Yeniden Refah Partisi faktörü de İmamoğlu'nu İstanbul'da rahatlattı. Bu partinin ayrı aday çıkarması eli C H P'ye gitmeyecek Tayyip Erdoğan'a pahalılık sebebiyle kızan muhafazakar seçmene oy vermek için seçenek, alternatif yaratmıştır. Geçtiğimiz Mayıs ayında yüzde iki buçuk oy alan Yeniden Refah Partisi İstanbul anketinde yüzde beş görünüyor ki bunların tamamı A K P'ye gidecek oylardı. Tayyip Erdoğan an olarak bunu gördüğünden olsa gerek son günlerde sürekli olarak bu partiyi dövüyor, bu partiyi hedef alıyor. Dün de yeniden refah kazanmak için değil, kaybettirmek için seçimde ifadesini kullandı. Aynı şeyi İyi Parti ve DEM Parti yaparken, yani Ekrem İmamoğlu'nu kazandırmamak için adaylar çıkarılırken memnun olan Erdoğan, Yeniden Refah Partisi'ne niçin kızıyor? İmamoğlu'nu bölüyorsa alkış, A K P'yi bölüyorsa yuğlamak erdemli bir tavır olamaz. Değerli izleyenlerim, gelelim son utanmaza. Adı Ramazan Kaşlı, Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Milletvekili. Dün televizyona çıktı ve dedi ki, emekliler her şeyi devletten beklemesin, su satsınlar, simit satsınlar, ek iş yapsınlar, para kazansınlar. Altını çiziyorum. Bu M H P milletvekili büyük zengin, çok sayıda şirketi var. Öyleyken uzun zamandır hem milletvekili maaşı alıyor hem de her ay doksan yedi bin lira emekli maaşını alıyor. Oysa on altı milyon emeklinin on bin lira maaş aldığı bir tabloda böyle birinin yapması gereken milletvekili emekli maaşları da on bin lira olmalı demesi değil mi? Öyle ya, bu tür bir uygulama Türkiye dışında dünyada hiçbir yerde yok. Bir genel başkan seni milletvekili tayin etti mi, on normal emekli maaşı alıyorsun ki bu hakikaten büyük haksızlık. Vicdanı olan önce bu çarpıklığa isyan eder. Milliyetçi Hareket Partili zengin vekil bu duruma susarak ayda on bin lira emekli maaş alan yaşlı kesime laf çakıyor. Ordu'da fındık üreticileri zor durumda dediği için Cemal Enginyurt'u Milliyetçi Hareket Partisi'nden kovan Devlet Bahçeli, bu milletvekiline zerre bir tepki vermediğine göre demek ki o da bu bakışta, o da bu görüşte. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Bahçeli'ye, bu milletvekiline ne demek lazım? Aşağılanan emekliler söylemeli. Oysa Milliyetçi Hareket Partililerin söylemesi gereken şunlar olmalıydı.
Suriyelilere onlarca milyar dolar var da emeklilerimize niye yok? İdlib'deki on binlerce cihatçıya her ay düzenli büyük maaşlar var da emeklimize niye yok? Sudan'dan Somali'ye, Myanmar'dan İhvan dönemindeki Mısır'a, Hamas'tan Libya'ya karşılıksız olarak milyarlarca dolar saçıldı. Onlara bu para var da emeklimize niçin yok? Bir buçuk milyar dolarlık köprü ve yolları beş altı misli fiyata fatura eden seçilmiş saray müteahhitlerine para var da emeklimize neden yok? Suriyelilere bedavaya yüz bin ev inşa etmeye para var da emeklimize niye yok? Sonlandırmadan bir belge sunacağım. A K P Ankara adayı Turgut Altınok'un Monaco ve Vatikan'dan fazla toprağı ve Koçlar, Sabancılar kadar serveti olduğu ortaya çıkınca Mansur Yavaş'a çamurlar atılmaya başlandı. Neymiş efendim? Mansur Bey'in Londra'da bir sarayı varmış ve fiyatı Turgut Altınok'un bütün mal varlığına eşitmiş. Konuyu enine boyuna araştırdım. Birinci husus, Mansur Bey'in Londra'da evi filan yok. Sözü edilen bahse konu ev Londra'da çalışan kızına ait. Ev saray filan da değil, iki oda bir salondan oluşan küçük bir apartman dairesi. Resmi dekontlar da kamuoyuna, basına yansıdı. Evin fiyatı dört yüz altmış beş bin sterlin. Bu paranın üç yüz yetmiş üç bin sterlini mortgage sistemiyle kredi olarak çekildi. Söz konusu kredi üç yüz seksen dört ay yani otuz iki yıl içinde geri ödenecek. Tekrar ediyorum, aktardıklarım fısıltı şu bu değil. İngiltere'nin resmi devlet belgeleriyle kanıtlı ve de bunlar yayınlandı. Halbuki Mansur Bey'in Londra'da çok pahalı lüks bir evi var, sarayı var demek iftira, çamur değil mi? Evet, otuz iki yılda çalışıp ödenecek bir evden söz ediyoruz. Aslında sadece bu bile Mansur Bey için madalyadır zira bütün devleti alarma geçirdiler, zerre bir şey bulamayıp İngiltere'de mortgage kredisiyle satın alınan minnacık bir daireyi kullanıyorlar. Noktalarken videomu dostlarınızla paylaşın, arkadaşlarınızla gönderin ve lütfen beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.